Evet, hazır. Başladık. Kaldır kafayı. Kafayı kaldır.
TKİ Tavşanlı Linyitspor hazırlıklarını sürdürüyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle sekteye uğrayan bölgesel amatör lig maçlarının pandemi şartları müsaade etmesi halinde Ocak ayının sonunda başlatılması bekleniyor. Ligde şampiyonluk yaşayarak tekrar profesyonel lige dönmeyi hedefleyen TKİ Tavşanlı Linyitspor'da hazırlıklarını sürdürüyor. Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler ve Tunçbilek Belediye Başkanı Mustafa Düzgün bu hedef doğrultusunda güçlü bir kadro için yönetime destek veriyor. Son olarak kalesini tecrübeli eldiven Kemal Canlı, gol makinesi olarak adlandırılan Sinan Yıldırım ve defans oyuncusu Halil Yekta Kondu'yla güçlendiren Tavşanlı Linyitspor bu transferdeki katkısından ötürü Başkan Mustafa Güler'e ve Mustafa Düzgün'e teşekkür etti. Başkan Mustafa Güler, Kırmızı Siyahların yeniden başarılı günlere dönmesi için Linyitspor yönetiminin yanında olduklarını belirtti ve kulüp idarecileriyle futbolculara başarılar diledi.
Benle beraber yap şimdi. Bekle. Kaldır. Bekle.
Eski güzel.
Bırak. Başladık. Çek. Süper. Süper. Kolları biraz daha açabilirsin. Zeytin değil mi?